Herkese selamlar. Ben Muhammed.
Ben de Berkay.
Bugün yeni bir hardcore bölümüyle karşınızdayız. Hatırlarsanız en son ben şu evimin çatısını yapmıştım. Çatısı, çatısı, çatı.
Altıncı bölüm oldu arkadaşlar. Buğra'ya yaklaştık.
Yok altı değil, bir dakika ya. Kaçıncı bölüm olması?
Ha beş beş.
Aynen beş arkadaşlar. Bakacağım, ona göre söyleyeceğim. Beşinci bölüm olmuştu. Buğra ve Burak oyunculara yaklaştık veya oyun portala.
Oyun portalı.
Oyun portalı on sekiz on dokuz bölüm çekti. Hatta onlar Nether'a bile gitti. On, zaten Nether'da öldüler galiba. Ya da bir taklalık yaptılar, şeye gittiler. Dungeon'da öldüler. Bilmiyorum. Unuttum.
End'e gideceğiz falan filan demişlerdi herhalde.
Yok ya, hardcore'da end yok. Kaplumbağa.
Bizde de End portal var ama End portal Enderman Ender gözü vermediği için End portal ne işe yarayacak? O biraz geri zekalı.
Hayır. Sus ya. <sighs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sessizlik oldu. Kapattın mı kapıyı kankacığım?
Tamam kanka.
Kapıyı kapatsana, dış kapıyı.
Tamam.
Arkadaşlar özür dileriz aksaklıktan dolayı. Sen bırak, ben kapatayım. Kapattın mı?
Evet.
Tamam.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Kaplumbağa, bak bak bak.
Yok, tak kap bunu sarp diyordu. Kaplumbağa kaplumbağa. Taklacı kaplumbağa.
Aha!
Ne oldu?
Gel bir. Gel bir madenime.
Nereye geleyim? Ya ne oldu? Diamond buldum.
Hayır, diamond bile bulmadım. Torç var mı yanımda?
Niye, ne oldu? Ne buldun?
<laughs> Dungeon'a gidiyor.
Hayır, sakın sakın sakın. Ve ben zaten bu madene inersem ölürüm. Değil mi?
Ha.
Aşağıya doğru mu kazdın? Ya orası şey, orası dungeon değil, orası bir yer. Maden gibi. Hatta şu anda girip o madeni seni bulabilirim. Çık kanka oradan, orası çok tehlikeli, girme.
Çıktım.
Ben evimi halledeceğim. on tane odun toplayayım.
Ben hala iron arıyorum. Benim evim.
Benim önceliğim evimi yapmak. Kendimi korumam lazım. Sonra madene inerim. Arkadaşlar az önce birisi geldi. Üzgünüz bundan dolayı.
Aynen.
Böyle aksatmaklıklar oluyor ara sıra.
Yoksa biz aksaklık yapmayız. Biliyorsunuz.
İyiyiz.
O kadar iyi olmasak da. Burak oyunda gibi hayatta olamayız da.
Bir milyon abone.
Ya da şey gibi. PewDiePie, onu biliyor musun? Dünyanın en çok abone sahip insan, otuz altı milyon abonesi var. Düşün. Tamam, ben evimi kapattım.
Ya ikidir şu torcun yerini kırıyorum.
PewDiePie. PewDiePie. Ben dışarıya bir maden...
Ben Pinkie Pie diye duyuyorum.
Yok, Pinkie Pie değil, PewDiePie. PewDiePie. İsveçli bir adam.
Minecraft falan mı çekiyor?
Yo, Minecraft çok çekmiyor. Değişik oyunlar çekiyor.
Enes Batur gibi sıçma oyunları mı çekiyor?
Hayır, o terbiyeli bir insan. Enes Batur gibi terbiyesi.
Mugi hey.
Kapımın önüne koyun dayandı. Mübarek koyun. Ne yapıyorsun? Mübarek koyun. Şşş, bak geldim. Bak nasıl? Ayakkabılarımı beğendin mi? Hadi git Tosun. Git. Kıçına bir tane yapıştırdım, kaçtı. Gece oluyor, seni yesinler. Ham etsinler. Ham yapsınlar seni.
Kanka bu arada fazla iyi olursa Karkot'ta belki köy bulmaya da çıkabiliriz.
Aynen. Tekneleri yaparız, gideriz.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Oo güzel. Aha gece oldu. Yatalım.
Tamam ben çıkayım. Yukarıya çıkmalıyım.
Zıpla zıpla. Benim değil mi? Zıpla.
Uyudum.
Evim çok güzel oldu. Uyudun mu?
Hayır, kapım açık. Kapıyı açık bırakmışım, tamam. Uyudum.
İçine bir creeper geliyor. Seni patlatıyor ama canın hala yüzde yüz. Patlasa bile yarım kalp gidiyor değil mi?
Aynen.
Biz o bir tane filmimiz vardı. O filmi çekmek için iki saat uğraştık ya.
Aynen.
Ama çekemedik.
Creeper bir kalp, bir kalpken öldüremiyor.
Aynen.
İlla yarım kalp oluyor. Geri zekalı.
Bir tane daha chest yaptım. Yemek chest yaptım. Şu köşeye koyacağım yemek chest. Bu, bu chest'te yemeklerim olacak.
Tamam benim. Ah, benim aksım da burada.
Pişmiş yemekler.
Biraz şey yapmaya gidiyorum.
Ne?
Ağaç kasmaya. Önümde gören şeyleri de öldürüyor.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Taklacı kaplumbağa.
Taklacı kaplumbağa.
Bir yemek chestimde on tane pişmiş dana eti, bir tane tavuk, pişmiş tavuk eti var.
Dana. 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 Oo.
Dana, dana, sana çok sevdiğim dana, dana, dana.
Burada da bir yer var. Evet, burada iron da var.
Bir dana yakışır bana, dana.
Iron almalıyım. Ağaç kasmaya çıktım. <laughs> Iron buldum. Uy. Tamam, aldım ironlarımı.
Allah yapma yapma yapma. Lütfen yapma. Bu çocuk kimle konuştu? Şok haber. Tabletle. Ve haberimiz battı.
Şeker kamışı var.
Ne var ne var?
Şeker kamışı.
Tamam.
Alıyorum.
Ben çok güzel bir şey yaptım.
Sugar.
Kanka gelip benim evimin arkasına baktığımda çok güzel bir şey göreceksin.
Tablo mu yerleştirdin oraya?
Hayır. Geldiğinde görürsün. Aha gidip bakacağım. Vay. Çok güzel evim. Uuu. Vay be, buradan hiç yaratık da giremez. Bu, buranın kapısını açık bırakabilirim. Böylece havalanır. Mübarek koyun. Öldürdüm tek vuruşta.
Mübarek.
Ah, aldım yünü de eve gireceğim. Ve yünden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gelsene kanka.
Tamam, gelirim.
Bir bak evimin yünü, yünü.
Ağaç kasıyorum. Bir altmış dörtlük neredeyse ağaç kasmaya hedefliyorum.
Bana ne senin ağaç.
Diğer sabah görürüz.
Diğer sabah olmaz. Şimdiki sabah olur. Yo, pişmiş et. Yo yo. Oo, et et. Koy şu eti de buraya. Muhteşem. Muhteşem yemek oldu.
Iron Axe yapmak da çok iyi etti. Pickaxe'im de var. Redstone falan bulursam kasacağım.
Ben şimdi madene ineceğim.
İn kanka.
Hem buna redstone blok yapılıyor.
Aynen. Emerald block da yapılıyor. Emerald bulabiliriz.
Ben Minecraft, bunda Minecraft Emerald bulmuştum.
Aynen.
Evet, tamamdır. Madenimi ben dışarı koyacağım.
Muhammed havalanmaya çalışıyor.
Yo yo yo.
Ben öyle bir ağaç kasıyorum ki.
Ne yapabilirim? Kısmet. İnsanların ağaç kazmaya hakkı var.
Şimdi kaç odunum olmuş? elli.
Evim çok şekil. Önümden çekil. O odunların hepsiyle ne yapacaksın kankişim?
Üst katımı çekeceğim ya da evimi büyüteceğim.
Bir de ev önemli değil ha. Sonuçta ev önemli değil.
Bundan sonra önemli.
Geçti.
Geçti balı pazarı. Ha tamam, bir altmış dörtlük oldu. Şimdi onları oduna dönüştürme.
Gel oduna dönüştürelim.
Oo. Ah çok uzun sürüyor. Çok uzun.
Tembel.
Ah bitiyor. Ah bitti. Bir altmış dörtlük şey yapabiliyorum.
Ne?
Kanka çok üzücü bir haberim var.
Hı. Ne?
Şarjım on dört kaldı.
Ne yapabilirim? Benim sorunum. Senin şansın.
Allah canım gidiyor. Tamam.
Ben sana dün demiştim. Sabahtan oynama hemen demiştim. Beni dinlemedin. Cezası da bu işte.
Merak etme kanka, diğer eğlencelerde
Ne gibi?
gösteririm biraz. Ama bak benim şarjım bittiğinde benim evimden bir şey aşırma.
Tablette çekmenin de kötü yolu bu işte. Değil mi?
Aynen.
Hadi evime ne zaman geleceksin?
Geldim bile.
Arkasına bak.
Ben bakacağım.
Hadi ya.
Wooden chest altmış dörtlük odunlar. Tamı tamına dört tane altmış dörtlük odun var.
Hadi. Gel şuraya. Benim, buraya gel. Gel. Gel.
Geldim.
Hı, geldin. Mal mal dikiliyorsun orada. Hadi gel.
Geldim lan, yanındayım. Daha şimdi orada. Lan ne gidiyor?
Ya gitmiyorum, sen olduğun yerde duruyorsun.
Yok ben hareket ediyorum.
Ha, hareket ediyorsun belli.
Evet.
Ha, daha yeni geldim bak.
Görmüştüm zaten önceden.
Eminim.
Evet.
Eminim canım.
Evet. Ben hareket ediyordum.
Bir tane yapıştırdık kaçtım.
Şaka yaptım, vurmadım.
Bu ne lan?
Ne ne lan?
Bu ne? Gel buraya.
Ne ne lan? Ne ne?
Gel bir.
Benim evimde misin?
Hayır.
Neredesin?
Gel buraya. Bak burası neresi?
Neresi neresi?
Ya burası neresi? Şu taşlık yer.
Orası benim madenim ya.
Gir. Adamım sen oraya maden mi diyorsun?
Evet çekil.
Ya abi Allah bir iki buçuk kalbim kaldı.
Ne oldu?
Ya durduk yere canım gidiyor.
Git hemen chest'ine yemek ye.
Yedim bile. Canım full.
O şekilde durup dururken canın giderek ölürsen sayılmaz.
Tabii ki de senin. Lag'dan dolayı ölürüm.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Likelamayı, beğenmeyi, özellikle de Oyun Meydanı kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Taklaya da gelmeyin.
Hoşçakalın.